Guslü gerektiren haller nelerdir? bir. Cünüplük hali. Ergenlik çağında olan kadın ve erkeğin cinsel ilişkide bulunması. Uykuda veya uyanıkken kadın veya erkeğin tenasül organlarından meninin şehvetle belden atarak gitmesi. iki. Her ay belirli zamanlarda kadınlarda görülen adet halinin bitmesi. üç. Doğum yapan kadınlarda lohusalık halinin sona ermesi. Bu durumda olanların gusül yapmaları farzdır. Bunlar gusül yapmadıkça namaz kılamaz, Kur'an okuyamaz, Kur'an'a el süremez, Kabe'yi tavaf edemez, bir zorunluluk olmadıkça camiye giremez. dört. Cenazeye gusül abdesti aldırmak. Şehit olmayan Müslüman ölüye boy abdesti aldırılması İslam toplumuna yüklenen farz-ı kifayedir. Kadınların herhangi bir ıslaklık olmaksızın doğum veya düşük yapmaları halinde Hanefilerde tercih edilen görüşe göre yine gusül gerekir. Ayrıca kadınlar adet gördükleri günlerde ve lohusalık hallerinde oruç tutamazlar. Anlamadığınız bir yer veya sormak istediğiniz başka sorularınız varsa yorum yazarak sorabilir, cevaplarınızı kanala abone olarak takip edebilir, destek ve bağış için kanala katılabilirsiniz.